Şimdi buradan size çok bu görseli aktaramayacağım ama internetten buraya bakabilirsiniz. Birkaç açıdan gerçekten piramit olduğunu göreceksiniz. Şu üçgen yapının insan yapımı bir piramit olduğunu keşfetmişler. Bazı yerlerinden tüneller kazılmış iç kısmına doğru ve iç kısımlarında odaların olduğunu bulmuşlar. Üzerinde bir kale var. Burası Saraybosna'da, ya ismini bilemiyorum. Bakarım birazdan. Bir dağ köyü. Şöyle dar bir yoldan gelinebiliyor buraya. Bunun gibi 3 tane piramit var burada. Ama şu anda hepsi üçgen yapıya benzediği için şudur diyebileceğim değil. Sadece bunu rehber bir arkadaş burada, bir Türk şey var. İşletme sahibi var ama buralılar, Türkçe bilmiyorlar. Ama Türkler, isimleri Necla. Ondan öğrendiğimiz kadarıyla piramit şu. Şu toprak yoldan çıkılabiliyor oraya. Yalnız motorla çıkmamıza izin vermediler. Yaklaşık 1,5-2 kilometre bir mesafe var. O yüzden bu sıcakta oraya çıkmamayı tercih ediyoruz. Yalnız drone uçuracağız üzerinde ve yapıyı görmeye çalışacağız. Çok güzel bir yer burası. Yemyeşil her yer. Tam benim sevdiğim bir ortam. Yeşil, doğal, hayvanlar, kuşlar, böcekler ve güzel insanlar.